Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milli Savunma Üniversitesi Kurmay Subaylar Mezuniyet Töreni'ne katıldı.
Ve demokrasinin hizmetinde olacağız. Bu düşünceyle mezuniyetimizi sonsuza dek yaşatacağına inandığımız dönem plaketinin tüm mezunlar adına tarafımızdan yaş kütüğüne çakılmasını yüksek müsaadelerine arz ederim. Geriye dön. Plaket yap. Geriye dön. Dikkat!
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kurmaylık eğitimlerini başarıyla tamamlayan subaylarımızın mezuniyet töreni vesilesiyle sizlerle beraber olmaktan memnuniyet duyuyorum. Sizlerin şahsında Türk Silahlı Kuvvetlerimizin her bir mensubuna buradan selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bugün sekseni dost ve kardeş ülkelerden gelen askeri misafir personel olmak üzere toplam iki yüz kırk bir subayımızın mezuniyet heyecanına şahitlik ediyoruz dedi.
Milli Savunma Üniversitemizin kıymetli rektörü, kahraman ordumuzun değerli subayları, kıymetli hocalarım, saygıdeğer misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Kurmaylık eğitimlerini başarıyla tamamlayan subaylarımızın mezuniyet töreni vesilesiyle sizlerle beraber olmaktan memnuniyet duyuyorum. Sizlerin şahsında Türk Silahlı Kuvvetlerimizin her bir mensubuna buradan selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bugün sekseni dost ve kardeş ülkelerden gelen askeri misafir personel olmak üzere toplam iki yüz kırk bir subayımızın mezuniyet heyecanına şahitlik ediyoruz. on dördüncü dönem müşterek komuta ve kurmay eğitimi ile yedinci dönem kuvvet harp enstitüleri komuta ve kurmay eğitimlerini alınlarının akıyla nihayete erdiren her bir subayımızı yürekten tebrik ediyorum.
Ordumuzun farklı kademelerinde kurmay unvanıyla üstlenecekleri yeni vazifelerinde kendilerine şimdiden başarılar diliyorum. Peygamber ocağı olarak gördüğümüz silahlı kuvvetlerimizin istisnasız her bir ferdi, milletimizin göz bebeği, umudu, kıvanç kaynağı ve iftihar beratıdır. Rabbim sizleri her türlü tehlikeden, beladan, musibetten korusun, yolunuzu da bahtınızı da açık eylesin diyorum.
iki bin on altıda kurdukları Milli Savunma Üniversitesi'nin kendi alanında dünyanın önde gelen eğitim kurumlarından biri olma özelliğini sürdürdüğünü belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan şunları söyledi.
Azerbaycan, Bosna Hersek, Endonezya, Gambiya, Gürcistan, Kazakistan, Kırgızistan, Kuzey Kıbrıs, Kuzey Makedonya, Mali, Moğolistan, Pakistan, Somali, Suudi Arabistan ve Ürdün'den gelerek burada eğitim alan misafir subaylarımızı da yürekten tebrik ediyorum. Sahip oldukları mesleki donanımı yüksek bir vazife şuuruyla perçinleyen subaylarımızı eğiten komutanlarımıza, hocalarımıza da milletim adına teşekkür ediyor. Emekleri, gayretleri için takdirlerimi iletiyorum. iki bin on altıda kurduğumuz Milli Savunma Üniversitemiz kendi alanında dünyanın önde gelen eğitim kurumlarından biri olma özelliğini sürdürüyor. Silahlı kuvvetlerimizin geleceğini şekillendirecek, savunma stratejimize yön verecek, kahraman ordumuzu daha ileri noktalara taşıyacak kurmay kadrolarımız bu ocakta yetişiyor. Üniversitemiz bilhassa güvenlik, strateji ve savunma gibi disiplinlerde yüksek düzeyli eğitim, yayın ve araştırma faaliyetleriyle askeri çalışmalar noktasında dünya çapında ses getiren işlere imza atıyor. Üstlendiği misyon ve sahip olduğu vizyonla sivil asker işbirliğine çok kıymetli katkılar yapan üniversitemiz başarı çıtasını her geçen gün daha yükseğe taşıyor. Bünyesindeki harp enstitüleri, harp okulları ve meslek yüksek okulları ile ordumuza bilgili, ahlaklı, vatanına, milletine, milli iradeye bağlı subay ve astsubaylar kazandıran üniversitemize, Sayın Rektör ve yöneticilerimize, üniversitemizin sivil asker eğitimci kadrosuna teşekkür ediyorum.